Sevgili gençler merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda ülkemizde akademik kariyerin ilk adımı olan araştırma görevlisi olma şartlarını, yani teoride olma şartlarını ele almaya çalışacağız. Herhangi bir şey yorum katmadan. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Peki neden araştırma görevlisi olmak gerekiyor? Onu hani kısaca açıklayayım. Ee, sonuçta biz lisansüstü eğitim yapmak istiyoruz. Kendimizi geliştirmek istiyoruz. Akademisyen olmak istiyoruz. Eğer üniversitede araştırma görevlisi olmadığımız zaman başka bir yerde çalışmak zorundayız. Çünkü artık biz lisansı bitirmişiz. Bir e, iş sahibi olmamız gerekiyor. Ya işte mesleğimizle alakalı, yani matematikle alakalı bir şey veya para kazandıracak başka bir şey yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda lisansüstü eğitim yapacağız çünkü geçimimizi sağlamamız lazım. Ama dışarıda bir iş yaptığınız zaman işte izin verilmeyebilir, odaklanamayabilirsiniz. İşte araştırma görevlisi olursanız zaten işiniz bu olacak. Yüksek lisansınızı, doktoranızı yaparken aynı zamanda maaşlı öğrenci gibi düşünür, düşünebilirsiniz. O, o yüzden araştırma görevlisi olmakta fayda var. Biz genel geçer kuralları açıklayacağız. Şimdi öncelikle tabii ki ülkemiz vatandaşı olmak gerekiyor. Kamu haklarından mahrum olmamak, erkek adaylar için askerliğe ilişiği olmamak. Ya bu aslında ilişiği olmamak derken yanlış anlaşılmasın. Yani te tecrit ettirebilirsin. Sonuçta ben doktoram bitene kadar e, tehir ettirmiştim yani. Adli sicil kaydının temiz olması gerekiyor. Atanacağı alanın şartlarını artık üniversiteye göre, kadroya göre değişir. Enstitü Anabilim Dalı'na göre değişir. O şartları sağlamak lazım. E, ve zaten nerelerden takip edeceğimizi söyleyeceğiz. Lisans mezunu olmak gerekiyor. Genellikle yüksek lisans programına kayıt olma şartı aranıyor. Bazılarında doktora şartı aranıyor. Bazılarında sadece lisans mezunu olmak yeterli oluyor. Alanla ilgili akademik yeterliğe sahip olmak, yani bu işte belli lisans ortalaması, ALES, Ü D S vesaire bunları sağlamak gerekiyor başta. Ve bir de tabii ki yapılacak e, yani işte bilim sınavında başarılı olmak lazım. Tabii asgari şartlar şunlar. ALES'ten en az yetmiş puan, yabancı dilde, Y D S'den, YÖKDİL'den en az elli puan almak gerekiyor. Hatta şu an E Y D S'de çıktı galiba. Hatta bazı kadrolarda üniversiteye göre değişebilir bu. Bu ikisi asgari şartlar. yetmiş ve elli asgari şartlar. Bazı kadrolarda seksene kadar çıkabilir yani. Üniversiteye hatta hele hele zaten yabancı dilde eğitim veren bir üniversitesi istediği kadar yükseltebilir.
Peki ne yapacağız? Nerelerden kontrol edeceğiz? İlgili, ilgili üniversitenin ilanını takip etme, etmemiz gerekiyor. Belgeleri eksiksiz hazırlamamız lazım. Bu konuda çok eleme oluyor. Nasıl istiyorlarsa oyununu kurala göre oynayacağız. Noter tasdikliyse noter tasdikli. Ne istiyorlarsa kesinlikle en küçük bir şeyde elenirsiniz yani. Her şeyinizin tam olması lazım. Bir belge, hangi belgeler isteniyor, hangi koşullarla isteniyor, hangi şekilde isteniyor. Şart ne yani? Kesin. Ön değerlenme, ön değerlendirmede A L E S, dil ve not ortalamasına bakılıyor. E, giriş sınavı yani bilim sınavı yapılıyor ve aynı zamanda sözlü de oluyor arkadaşlar. Ve bu şekilde. Genellikle otuz beş yaşından büyük olmamak gerekiyor. İlanlara göre ekstra belgeler istenebilir. Tamamen takip edeceğiz yani. Her üniversitenin özel kriteri olabilir. Özerk yani üniversiteler. Nereden kontrol edeceğiz? Resmi gazetelerde yayınlanıyor. Üniversitelerin kendi web siteleri var. YÖK akademik ilan sistemi var. Akademik ilan nokta bu var. Bunlardan takip edebiliriz. Veya şu an artık yani bir sürü sosyal platform var. Türk, TürkMat diye bir site var mesela. Onlar o yayınlıyor. Şimdi peki dediğimiz gibi araştırma görevliliği akademik kariyerin ilk basamağı. Ee, olmasak olur mu? Mesela araştırma görevlisi olmadan da yüksek lisans doktora yapabilir miyiz? Tabii ki. Bakın, yüksek lisans doktora yapmanın şartı araştırma görevlisi olmak değil. Para bulabiliyorsunuz, yaparsınız. Mesela bir gelir kaynağınız vardır. Sponsor bulursunuz. Mesela bir insanın geçimi için şu an minimum kaç para gerekiyor? Bilmiyorum <laughs> yani şu an hesaplamak çok zor. Yani bir de mesela siz okulu bitirdiniz. Aile sizden bir iş isteyecek, para, ma- maaşınızın olmasını isteyecek. Belki evlenmek isteyeceksiniz. Bilmiyorum yani hani bunlar için hani para bulabiliyorsanız illa araştırma görevlisi olmanız gerekmiyor. Yüksek lisansınızı yaparsınız, doktoranızı yaparsınız, sonra kadro bulursunuz yani. İlla ki olmak gerekmiyor. İyi bir A L E S ve dil puanı büyük avantaj sağlıyor ve tabii ki C V'mizin güçlü olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, genel geçer kurallar bakın. Genel geçer kurallar. Ya ben kendi sürecimi ara, anlatsam mı anlatmasam mı çok ikilemdeyim, bilmiyorum. Yani çünkü bu e, teorik bir kural. Reel hayatta kural çok farklı. O, o durum farklı ama inşallah hani bunlar genel geçer kurallar bu şekilde. İnşallah bu alanda düşünenler e, araştırma görevlisi olarak, lisansüstü eğitimden araştırma görevlisi olarak devam ederler. Gerçekten büyük avantajlar var. Bir kere maaşınız oluyor. Sadece o işi yapıyorsunuz.
E, tabii ki çok sıkıntılı yanları da var ama önemli değil. Yani sonuçta e, akademinin içinde bulunmuş oluyorsunuz. Bu anlamda güzel. Evet arkadaşlar, inşallah yapmak isteyen herkes, herkes için hayırlısı olsun. E, herkes için her, her şeyin en iyisini dilerim yani inşallah. Yani e, başarılar dilerim. Yapmak isteyenlere Allah yar ve yardımcı olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.